Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Red Ball 4 bölüm 2 oynayacağız. Kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Eğer bu videoya 100 like gelirse bölümlerimizin devamı yine gelecektir ve yine gelecektir. Ve diyoruz ve oyunumuza geçiyoruz.
2 dedin sen 9. bölüm başla.
Evet arkadaşlar, başlıyorum. Ya bölüm 2 dediğim arkadaşlar, yani önceden videolar çekiyorduk. Yani bölüm 2 olarak anlamayın yani. Red Ball bölümleri 2.
Çektiğimiz bölümler 2.
Ya çektiğimiz bölüm 2. Şimdi arkadaşlar şu değişiği bağlayalım. Bir gülüyor bir gülüyor pir gülüyor valla. Hadi hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bunu maalesef buradan yapıyormuşuz. Şöyle. Tekrardan böyle. Ve tekrardan böyle yaptıktan sonra zaten çok rahat atlıyorsunuz böyle tık. İşte böyle rahat. Tamam. Sakin. Bu kutular yine hemen içine giriyor maalesef. O yüzden bu kutulardan biraz korkuyorum. Kutular zordur arkadaşlar. Zar zor. Allah nasıl bir şey ya, zıplamayı unutmuş. Ulan uç. Evet arkadaşlar, çok güzel. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Aman Allah'ım aman Allah'ım aman Allah'ım, ne oluyor lan, ne oluyor? Oh be, ben hep orada kaybediyordum ama nedense geçtim. Helal olsun yani. Ya bu reklamlarda bir geçmedi gitti ya. Hemen çarpıyor sen. O ne be? Ne yapacağız burada? Allah. Allah. Allah, ne oluyor? <gasps> Oha, ölüyorduk. Ölüyorduk vallahi billahi ölüyorduk. Heh, iyi. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bunu böyle açacak mıyım? Hii. Ulan ulan ulan.
Atla onun üstüne.
Aha, oğlum unuttum lan. Allah oh be, basitmiş.
Senin yanımda. Yanımda kardeşim Miraç.
Yanında kardeşim Miraç var. Kardeşim gibi görüyorum. Zaten kardeşimdir. Öz mü özdür. Oğlum bu ne lan? Bunun tatravalli gibi yemin ediyorum. Hadi evet bölüm 11. Ne zıplatıyorsun kardeşim? Demek ki zıplamak bölümün bir özelliği. Haydi. Haydi evet. Hayır. Lan evet evet, normalde böyle olması lazımmış. E bu gitmeyecek. Hadi git hadi git hadi git. Aferin bana. Biliyorum ha. Aha, aha geliyor geliyor. Ulan lan lan ne oluyor? Korktum vallahi billahi korktum, öleceğim sana. Oh güzel güzel. Basitmiş arkadaşlar. Bu bölüm basitmiş. Hop.
Evet, böyle gidiyoruz. Sonra herhalde şöyle yapıyoruz ve evet. Bölüm 12. Devam et. Allah, uçmadık. Haydi. Neyse arkadaşlar, almak bayağı zormuş. Bunu nasıl alacağım? Ha, ben anladım. Çok rahatmış. Bu basitmiş ya. Yani neyse, almadık da neyse. Hay ulan gitsene lan. Evet, düşüyor düşüyor bize. Badem o düşüyor, bize düşelim. Oğlum ne kadar ceset çiğnedik. Anam anam anam, bu nasıl bir şey, bu ne? Ay öleceğim. Allah sana hayır. Ne oldu lan? Hey, onu böyle çekiyor. Allah oğlum unuttum. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza bir dakika, evet, kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.